İsrail, bin dokuz yüz kırk sekizde masum insanların kanı üzerine kuruldu. yedi yüz bin Filistinlinin sürgünü ve altı yüze yakın köyün yok edilişiyle başlayan işgal yetmiş beş yıldır sürüyor. Çocukların üzerine misket bombası yağdırmak, insani yardım gemisine saldırmak, Filistinlileri evlerinden zorla çıkarmak, camileri, okulları, hastaneleri bombalamak İsrail'i ayakta tutamayacak. Her işgalci gibi İsrail de mutlaka hüsrana uğrayacak. Haklı davamızda Filistin'in yanındayız. İşgalci İsrail'e karşı, zulme göz yumanlara karşı haydi şimdi özgür Filistin'i hep birlikte savunalım. Özgür Filistin mitingi on beş Ekim Pazar günü saat on dörtte Maltepe Etkinlik Alanı'nda tüm halkımız davetlidir.